Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Aynı zamanda arkadaşlar Bitcoin'de oluşan tehlikeli formasyonlar ve tehlikeli oluşumlar söz konusu. Onlardan bahsedeceğiz. Ve son olarak da Bitcoin balinaları bu son düşüşte topladılar mı? Yani aldılar mı? Keskin bir alış mumu var mı? Ona bakacağız arkadaşlar diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle bu lokasyonlardayken bir video yapmıştık. Ardından hemen piyasa çökmüştü. Şansımızdan yani. Tam videoyu yaptık. 1 saat 2 saat sürdü. Piyasa çöktü. Burada arkadaşlar 49.100 bandının kırılmasının önemli olduğundan bahsetmiştim. Bazı arkadaşlar şunu sormuş. 49, mesela kırılımlarda ne yapmamız gerekiyor? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada yine hacim önemli. Mesela saatlik grafiği aldınız. Hacme bakıyorsunuz. Şurada bir kırılım söz konusu değil mi? Hemen bu mumun hacmine bakıyoruz arkadaşlar. Hacmi açtık. Bakın şu mumun hacmi diğerlerinden belirgin olarak çok yüksek. O zaman burada bakın retestinde hemen stoplayıp sonrasında zararı artık bakın burada minimalize hale getirebilirsiniz. Veya da zaten manuel stop kullanabilirsiniz. O nasıl olacak? Mesela 49.100'ün %1, %2 altına stop atarak kendinizi garantiye alabilirsiniz. Yani bunu da böylece gidermiş olalım. Piyasada dediğim gibi bakın 49.100 kırılıyor ve sonrasında o bölge test ediliyor. Yani bazı arkadaşlar diyor ki burada destek falan çalışmadı. Hayır. Çok sert kırıldı ve sonrasında bakın tam o lokasyona geldiğinde, yani 49.000 49.100 bandına geldiğinde Bitcoin bir red yedi ve burada akümülasyon dönemine başladı. Peki şu an ne düşünmeliyiz? Neler olabilir? Bu konuya gelelim. Öncelikle arkadaşlar burada EMA Ribbon'da sizlere bir şeyler göstermek istiyorum. Bakın burada aslında bir dead cross yapısı oluşmak üzere. Yani dead cross'un öncü sinyallerini alacağız. Nasıl olacak peki bu? Burada arkadaşlar sizden istediğim şey şu yeşil çizgiyle mavi çizgiye odaklanmanız. Bakın bu yeşil çizgi maviyi keserse alta doğru burada genelde dead cross oluyor ve düşüşler devam ediyor. Peki bunun örneğini nerede görüyoruz? Hemen şunları bir gizleyelim. Sizlere göstermeye çalışacağım. Burada mesela bakın arkadaşlar ne oluyor? Yeşil yukarıda, hatta yakınlaşalım. Yeşil yukarıda ve aşağı doğru kesiyor. Ondan sonra Bitcoin kendisine gelemiyor. Aşağı doğru çok sert düşüşler oluyor ve sonrasında yani nereden baksanız kaç ay sonrasında toparlanmaya başlıyor. Yani bunun tam tersi de söz konusu. Ne oluyor? Burada bakın mesela kesişim oluyor. Yeşil kendisini yukarıya atıyor. Buna da golden cross diyoruz. Hatta mesela son yükselişte yine aynı şey oldu. Bakın kesişim geldi. Yukarıya doğru sert bir hareket gelmeye devam etti. Ama şu an açıkçası dead cross'a adım adım gidiyoruz. Yani Bitcoin kendisini yukarıya atamadığı takdirde buradaki EMA'lar exponential, yani üsteldir. Yani son hareketleri, son mumları çok önemser. Yani burada ne demek istiyorum? Açıkçası Bitcoin yeniden yukarıya doğru bir sert hareket yapmadığı sürece bu bölge 49.100 bandı olacak bana kalırsa. Onun da önemini yine anlatacağım. Bitcoin yeniden yukarıya doğru bir hareket yapmadığı sürece bu oklar kafasını yukarıya doğru çevirmez. Bakın hepsinin kafası aşağı doğru geliyor. Yani adım adım mavi, yeşil maviye doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Bu sıkıntı. Dediğim gibi eğer ki böyle devam ederse yani Bitcoin'de 4-8 saat sonra yani saat 15 gibi bir dead cross kesişimi meydana gelebilir arkadaşlar. Tabii ki burada Bitcoin'in hareketi önemli. Çok sert aşağı giderse bu öncesinde kurtarabilir veya çok sert yukarıya gitmesi gerekiyor ki bu okların yönünü değiştirmesi gerekiyor. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Bu bölge yani 49.100 alınmadığı sürece bakın Bitcoin'de tehlike devam eder ve Bitcoin'deki o sert düşüşü başlatan ana tepkimeyi burada da görebiliriz. Yani ana reaksiyon verdiği bölge burasıydı değil mi? Bakın burada bir kesişim oldu. Sonrasında Bitcoin bir kendisine gelemedi yani. Aşağılara doğru 30.000 seviyesine doğru bir iğne atmıştık. Burada bunu da belirtmek istiyorum. Yani yine aynı oluşumlar söz konusu. Burada ne olabilir? Tabii ki yine bir haber gelebilir. Zaten ne diyorduk? Fiyat her şeyi içerir. Yani fiyat, fiyatlamalar hepsini gösterir. Bir kişinin alıp almadığını burada hacim olarak görebiliyorsunuz. Yani bu piyasanın en sevdiğim yanı bu arkadaşlar. Mesela Amazon alım mı yaptı? Hacime bakıyoruz. Hayır. Şu an için Bitcoin'de bunları söyleyebiliriz. Hemen arkadaşlar şunu açmak istiyorum. Bollinger Band'ını açmak istiyorum. Bollinger Band'ı da bakın şu bölgede bir set var. Yani burada MA20 bulunuyor, orta bandı. Burayı kaybetti. Çok sert kaybetti. Burayı bir daha alamadı. Yani en azından şu an 47.200 üstünde bir kapatma gerekiyor ki şu Bollinger'ın orta bandını kazansın. Yani 47.200 alamazsa burada yine aşağı doğru gitme olayı ve Dead Cross'un gerçekleşme olayı hala söz konusu. Bunu unutmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Hemen burada Ichimoku bulutunu açmak istiyorum. Bakın 49.100 bandına yine set örmüş. Yani bu bölgenin alınması gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki yeniden Bitcoin'de yeni tepeler görmek istiyorsak buranın hacimli bir şekilde kırıldığını görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Zira bakın burada bir destek direnç dönüşüm bölgesi var. W'nün retesti var. Bakın burada oyalanıyor, oyalanıyor. Sonra çok sert bir breakout mumuyla aşağı doğru geliyor. Yani Bitcoin'de bu yüzden tehlike hala devam ediyor. Yani bu gibi sert mumlar genelde düşüşü devam ettirir. Açıkçası onu da söyleyeyim. Yani burada çok güçlü bir satıcı mumu var ve bu satıcı mumu büyük insanların yaptığı mumlar ve genelde satmaya da devam ediyorlar bu durumda. Açıkçası bunu da söylemek istiyorum. Tabii ki ne yapacağız? Yine kırılımları izleyeceğiz. En önemli bölgemiz 49.100. Buranın yeniden alınmasıyla birlikte Bitcoin'de ben alımlara başlarım. Çünkü bu bölge gerçekten önemli bir bölge bana kalırsa. Hacmi yine kontrol etmek gerekiyor açıkçası. Hacimsiz hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Burada SMA Ribbon'a baktığımız zaman bakın zaten SMA Ribbon'ın hepsinin alınması için yine 49.100 bandının alınması gerekiyor. Burası alınırsa biz Bitcoin'de yeniden yukarıya doğru dalgalar görebiliriz. Altta bakın desteğimizi çok güzel özetlemişler. Hatta burada tam buradan destek almış, yukarıya doğru çıkmış biraz. Burada da şu an 44.500 seviyesini önemseyin diyor. Yani Bitcoin'de 44.506 kapanış görürsek biraz daha aşağı desteklere yani 42.000 bandına doğru gevşeme görebiliriz. 42.000 40.000 bandına doğru gevşeme görebiliriz hatta. Bu bölgeler önemli. 44.500'ü kaybetmemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Yani bu aşamada da 44.500'ü izleyeceğiz arkadaşlar. Peki devam edelim. Bitcoin'de arkadaşlar hatırlayacaksınız bir Golden Cross yapısı oluşmak üzereydi. Bu düşüşle beraber biraz o da bozuldu yani. Kafası yukarıya doğru çevirmiş haldeydi. Biraz o da bozuldu. Bakın burada mesela Golden Cross oluyor. Yukarıya doğru sert hareketler geliyordu. Şu an ne olması gerekiyor? Bakın şu sarı çizgiyi yine çok yapışmış durumda. 44 49.100'e tam üstünde, hatta bu bölgenin alınması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani bu bölge alınırsa Bitcoin'de yukarıya doğru bir hareket görebiliriz ve aynı zamanda bakın bu Golden Cross'u da tetikler. Yani burada yani Bitcoin'de açıkçası şu an tam fiyat oluşumunu görmemiz gereken bir aşama olduğunu düşünüyorum. Eğer ki bakın şuradaki EMA ribbon'ı bir daha göstermek istiyorum. Buradaki kesişim çok yaklaştı. Yani bakın adım adım aşağı doğru geldiğini görebiliriz. Umarım kesmez. Yani kestiğinde neler olduğunu gördük. 40.000 42.000 bandına doğru yine bir sert düşüş gelebilir. Orası tutmazsa yine satıcılara bağlı bu. Tabii ki satıcıların ne kadar aktif olduğuna bağlı, hacme bağlı. Bunları da tekrardan seyretmek gerekiyor. Çok önemli bir aşamada olduğumuzu düşünüyorum. Yani Bitcoin kendini kurtaracaksa bu aşamada artık yukarıya doğru bir hareketi yapıştırmalı. Sert bir impulsif hareketi yapıştırmalı. Bu Dead Cross olayını, yani EMA'deki Dead Cross olayını SMA'da Golden Cross'a çevirmeyi bilmeli diye düşünüyorum açıkçası. Şu an bunu söyleyebiliriz. Peki bir diğer grafiğimize geçiş yapalım hemen. Bu grafiği hatırlayacaksınız arkadaşlar. Burada ne oluyordu? Şuradaki soldaki yapı sanki sağdaki yapıya çok benziyor diye bahsetmiştik. Hatta burada RSI'ların aşağı geldiğinden ve hacimlerin de keza burada aşağı geldiğinden bahsetmiştik. Ve şurada arkadaşlar kötü bir durum oluştu açıkçası. Neden diyeceksiniz? Bitcoin bu hacim kırılımını, yani şurada bir hacim kırılımı bekliyorduk hatırlayacaksınız. Bunu kırmızıyla yaptı. Ya bu ne demek istiyor? Sakin ol, biraz tedbirli ol. Yani en azından şunun gibi bir yeşil mum görmemiz gerekiyor. O da zaten büyük ihtimal bizi 49.100 bandına atacaktır diye düşünüyorum. Yani şunun gibi bir hacimli mum görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'de yeniden alıcılar bulmamız için, yeniden oyuna dahil olmamız için şu hacmi görmek istiyorum açıkçası ben. Yani burada mesela şurada ne oluyor? Şu aralıkta Bitcoin'de fiyat burada yukarıya doğru yüksek tepe yapmasına rağmen hacim aşağı doğru geliyor ve hacim kırılımı bakın kırmızıyla oluyor. Kırmızıyla olduktan sonra da fiyat aşağı doğru çok sert gelmeye devam ediyor. Yani burada hacim kırılımı öyle geldi. Dediğim gibi burada yeniden yeşil mum görmediğimiz sürece, yüksek hacimli bir yeşil mum görmediğimiz sürece bu hacim kırılımı da doğrulanır. Yani çok kritik aşamada olduğumuzu halen söyleyebilirim. Bitcoin'de ya kendini buradan kurtaracak ya da buradaki 5 ve 6. dalga gelebilir mi diye kendimize sormamız gerekiyor. Yani buradaki 5 ve 6. dalga çok sert dalgalardı, bunu da unutmamak gerekiyor. Peki devam edelim isterseniz. Bitcoin'in o sert düşüşünde, yani 52.000'den 42.000'e geldiği süreçte Bitcoin balinaları ne yaptı? Yani 1000 Bitcoin'den fazla tutan Bitcoin balinası ne yaptı açıkçası diye baktığımız zaman burada alım yapmadığını görebiliyoruz. Yani şöyle bir hareket yine gelmiyor, yine gelmiyor arkadaşlar. Yani balinalar ne yapıyordu? Sert bir şekilde alım yaptığı zaman genelde bir rally başlatıyordu. Şu an yine onu göremiyoruz. Yani adamlar bu seviyeyi halen beğenmiyorlar demek ki ve düşüş devam edebilir diyorlar. Açıkçası şunu da söylemek istiyorum ve bu adamlar yani belki bir sene yatay götürebiliyorlar ve bu bir senede yukarıya doğru hareketler görebiliyoruz, aşağı doğru hareketler görebiliyoruz.
Yani burada neyi görüyoruz aslında? Sabrın önemini arkadaşlar. Burada en dipten aldıran, yukarıya doğru bakın hareketleri gösteren, sonrasında da rally'yi getiren bir Bitcoin balinaları bulunuyor açıkçası. Şu an onların sessiz bir şekilde yine piyasayı izlediklerini, hatta son düşüşte bir bakalım biraz daha fiyat şöyle, yani cüzdan sayısı biraz daha aşağı doğru geldiğini söyleyebiliriz. Henüz alıma maalesef yine başlamadıklarını söyleyebiliriz. Crypto Fear and Greed Index'e baktığımız zaman burada 46 seviyelerine, yani korku seviyelerine ilk adımı attığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve şunu söylemiştim, hatırlayacaksınız. Bitcoin'de genelde bu 79-80 aralığının alınması. Bakın tam da buradan red yedi zaten. Bu bölgenin alınması rally başlatmış. Bakın mesela şurada almış kırmış ve rally başlatmış. Yüksek hareketler. Şurada mesela yine bir rally başlatmış. Şurada da aynı şey olabilirdi açıkçası. Ama maalesef kırılımın aşağı gelmesiyle birlikte sert bir geri çekilmeyle karşılaştık ve sonrasında Bitcoin'in fiyatı da aşağı doğru geldiğini söyleyebiliriz. Eğer ki Bitcoin videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.